Şu atmosferin güzelliğine bakar mısınız? Oğlum şu telefonla oynamayı bırak, gözünü seveyim ya.
Abi kevir.
otuz üç sene neredeyse hiç yaşamamışım. Yani şu güzelliği görmeden otuz üç sene geçmiş. Demek ki hiç yaşamamışım arkadaşlar. Şu muhteşem esere bakar mısınız? Yasak mı hiç?
Yok yok, maskemizi takalım.
Hı. Okey.
Maske.
Şu muhteşem esere bakar mısınız? Ancak şöyle bir enteresanlık var burada. Yani, e, daha evvelden de müze haline getirildiği için ziyaretler ibadetten ziyade gezi haline gelmiş gibi görünüyor. Bilmiyorum her zaman böyle midir? Muazzam ve büyüleyici bir güzellik arkadaşlar. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. kırk bir yaşındayım, otuz üç otuz dört senedir İstanbul'dayım ve bugüne kadar gelmemiş olmam büyük bir kayıp. Siz böyle bir kaybı yaşamayın diyorum. Başka bir şey söyleyecek söz bulamıyorum hakikaten. Muazzam bir güzellik. Hatun, az gelsene. Şurada hoca efendim biri bir şeyler anlatıyor galiba. Bir oraya geçmeye çalışalım. Geçebiliyor muyuz? Ee, müsaade eder misiniz?
Ziyaretçilerimizin dikkatine. Namaz vakti yaklaşması sebebiyle cami içerisindeki ziyaret sona ermiştir. Ziyaretçilerimizin dikkatine. Namaz vakti yaklaşması sebebiyle cami içerisindeki ziyaret sona ermiştir.
Pardon.
Namaz kılmak isteyen erkek ziyaretçilerimizin sosyal mesafeye dikkat ederek işaretli alanlarda saf nizam almaları.